Oh, bu sıcak günlerde de havuza girmek ne güzel oluyor ama canım çok sıkılıyor. Orada arkadaş olabileceğim birisi var, yaşasın. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Hmm, Olur.
Yaşasın. Peki ya şaka yapmayı sen sever misin?
Çok hem de çok hem de çok hem de çok severim.
Hadi o zaman. <laughs> Hadi o zaman bir tane şaka yapalım. <gasps> Benim aklıma bir şey geldi. Kardeşlerimizin boğulduğunu söyleyelim. Ama senin kardeşin var mı?
Hmm, Hem de iki tane.
Benim de bir tane ya çok var. Ee, ama bebek olarak bir tane. Hadi gel hemen gidip söyleyelim. Anne, anne baba, anne baba, kardeşim boğuluyor.
Anne, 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 minnak ve minnak ve neydi?
Kardeşim boğuluyor. Ne? Olamaz olamaz. Ne dediğini farkında mısın sen? Nasıl yani?
Tam tomurcuk boğuluyor.
Aa, e, şeker? Şeker, sen emin misin? <laughs> Ay, ay şaka bozulacak şimdi annem. Ay, ay. <laughs> Ama tutamıyor.
E, kızım emin misin? E kızım.
Şaka yaptık şaka.
E kızım emin misin?
Ya.
Anne şimdi çıktılar. Şaka.
<laughs> Ya yavrum, kızım şeker. Böyle insanların canıyla şaka olmaz. Çok sinirlendim sana. Evet, evet şeker, böyle şaka maka olmaz. Bak, mesela bir daha kardeşim boğulduğunda, bize çağırdığında biz şaka zannedip gelmeyiz. Ve kardeşin ölebilir boğulup. Bu tür şakaları sakın bir daha deneme ve yapma da.
E doğru söylüyor. Bir daha yapma. Bir daha.
Özür dilerim anneciğim.
Bir daha yapmam. Hi.
Bence de annelerimiz ve babalarımız doğru söylüyor arkadaşım Karadut. Böyle şaka olmaz. Ama ben, benim canım bir tane daha şaka yapmak istiyor ve az önce yaptığımız bir eşek şakası oldu.
Ne? Doğru söylüyor.
Benim aklıma bir tane şaka daha geldi. Hmm. Şimdi şaka zamanı.
Şaka zamanı.
Hı.
Hmm.
<laughs> Çok eğleniyorum. Ama böyle şaka olur değil mi? <laughs> Tabii ki de olur.
Değil mi baba? Tabii ki.
<laughs>
Ay, <laughs> tabii ki de olur.
Böyle şaka olur tabii ki kızım. Ya bu şakada ben çok eğlendim. Bence bütün şakalar hem kar- hem şaka yapacağımızın kişilerin eğlenmesi gerekiyor hem de bizim eğlenmemiz gerekiyor. Böyle şakanın tadı çıkıyor. Değil mi arkadaşım?
Bence de.
<laughs>